Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber. Anne bir bıçak verir misin? Stres topu patlatıp suya koyacağız.
Hayır. Patlatma şimdi. Biraz oyna. Hayır. Ne
What the fuck? Evet arkadaşlar, patlattım. Şimdi hazır mısınız? 1, 2. Maymuncukları sıkıyorum. Ben bunu bir suya koydum. Şimdi patlatınca abi suya koy dedi. Çok güzel bir görüntü olur dedi. Yok, hiç güzel bir görüntü olmuyor. Ben hala sıkıyorum maymuncukları. O maymuncuklarla benim çok işim var da. Sık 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 güzelim. Ben daha çok patlatsam şimdi. Bayağı bir patlak da var zaten. Koydum. Sıkıyorum. Sıktım. Amanın. Lan sekti gidiyor. Arkadaşlar. Çok garip. Maymuncuk da olan bunun içi. Maymuncuk adam. Evet arkadaşlar, içinde kalanlar maymuncuk değil artık onlar. Fare iki. Arkadaşlar ben bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda durumu bu. Ama cidden güzel gözüküyormuş gökkuşağı gibi. Şöyle üstten bakınca değişik. Parlak bir yer olsa ben yine öbür videolarda gösteririm. Ve